Ordu birinci Amatör Lig playoff maçları başladı. İlk maçta Orduspor ile Doğaspor, Spor Toto Altınordu bir nolu sahada karşılaşıyor. Normal sezonda iki ayrı grupta mücadele eden Orduspor ve Doğaspor bu sezon ilk kez karşı karşıya gelecek. Orduspor B grubunu ikinci sırada tamamlarken Doğaspor ise mücadele ettiği A grubunu normal sezonda üçüncü sırada tamamlamıştı ve karşılaşma başladı. Maçın henüz dördüncü dakikasında Orduspor serbest vuruş kullanacak. Evren'in ceza sahası için ortası. Savaş'ın kafa vuruşu. Top üstten avuta çıktı ancak yan hakemin offside bayrağı havada. Savaş'ın direkten dönen topu offside gerekçesiyle sayılmıyor. yirmi dördüncü dakika sol kanattan Doğaspor etkili geliyor. Ceza alanı için orta. Uluhan dokundu ancak Özgür'ün kafası üstten avuta çıktı. Doğaspor'un yakaladığı en net pozisyonlardan biriydi. yirmi dördüncü dakikadaki bu pozisyon önemli bir pozisyon kaçtı. Maçın yirmi yedinci dakikası sol kanattan Evren'le korner kullandı Orduspor. Seken top, korner itirazları ancak kaleci de yerde, Doğaspor kalecisi. Orduspor'dan Necdet de yerde. Maçın hakemi hemen olay yerine gitti ve orada faulü tespit etti. Orduspor futbolcuların yan hakeme korner itirazları var. Ancak hakem kaleciye yapılan faulü faul olarak değerlendirdi. otuz dokuzuncu dakika Şirin şimdi serbest vuruş kullanacak. Sol ayağıyla kaleye doğru gönderdi. Direkt kaleye gitti. Muhteşem bir gol geldi.
Gol geldi.
Şirin Furkan Işık'ın otuz dokuzuncu dakikada ceza sahası içine yaptığı ortada top direkt kaleye gitti ve işte Şirin teknik direktör Mahmut Nambaş'ın yanına giderek golü kutladı.
Orduspor bir sıfır öne geçti Şirin Furkan Işık'ın attığı golle.
Bütün takım da yedek kulübesine gitti. Orduspor Doğaspor karşısında bir sıfır önde. İlk yarının son anları kırk beşinci dakika Tuncay ilk rakibini geçti. Tuncay sol ayağıyla vurdu. Top üstten avuta gitti. Etkili bir pozisyondu Doğaspor adına ve ilk yarı bir sıfır sonuçlandı. İkinci yarıda yetmiş yedinci dakika. Şimdi Ömercan hatalı bir pas. Ceza sahasına girdi. Ömercan'ın müdahalesi yerde kaldı. Doğasporlu futbolcular penaltı bekliyor. Ancak karşılaşmanın hakemi devam dedi. Şimdi sekseninci dakika. Sağ kanattan etkili geliyor Doğaspor. Ceza sahası içine yapılan orta. Uzaklaştırdı. Bir vuruş, kaleci Uluhan orada yavaş gelen topu aldı ve arkadaşlarını sakinleştirdi. Şimdi eliyle sol kanada doğru oynadı ve Savaş aldı orada. Orta sahaya doğru ilerliyor ve Orduspor için atak yapma düşüncesinde Savaş ilk rakibinden geçti. Yerde kaldı, hakem devam dedi. Bir müdahale daha. Bir oyuncu daha yerde. İki Ordusporlu oyuncu, bir Doğasporlu oyuncu yerde. Ancak hakem buradaki sertliğe izin veriyor ve Evren aldı topu. Evren de hakeme tepki olarak hakemin durdurmadığı pozisyonda topu dışarı attı. Şimdi seksen altıncı dakika.
Sol kanattan etkili geliyor ve serbest vuruş kullanacak Doğaspor. Ceza sahası içine yapılan bir orta, ön direğe hareketlendi ancak Uluhan rakibinden önce hata yapmadı. Bir de müdahale geldi ancak devam. seksen yedinci dakika Samet'in çevirdi top. Herkesin bakışları arasında vuruş geldi. Hazar'dan kaleci köşeye giden topu yerden aldı. Bir dakika sonrasında şimdi Doğaspor beraberlik şansını maçı uzatmalara götürme şansı için atak yapacaktı. Ancak orada karşılıklı kaybedilen toplar var. Tuncay rakibini geçti. Tuncay orta sahada sert mücadele devam ediyor. Maçın genelinde oluşan sertlik son dakikalarda dozajını arttırdı. Şimdi sol kanada atılan bir top. Bir pas daha Süleyman rakibinin karşısında. Süleyman orada çalım yemedi ancak yine atakta hazırlıyor. Ceza sahası içine yapılan bir orta. Uluhan çıktı. Yerde kaldı. İki Doğasporlu futbolcu Necdet orada uzaklaştırdı. Hakem devam dedi. Uluhan yerde. Turgut aldı. Şimdi bir kontra atak şansı Orduspor adına. Turgut'un pasında Birkan orada Samet'le beraber kaleciyle karşı karşıya kalacaktı ki offside bayrağı kalktı ve karşılaşmayı Orduspor bir sıfır kazanarak yarı finale yükseldi. İşte maç sonunda da Uluhan'ın taraftarlarla üçlü şovu ekranlarda.